Merhaba, ben Çağdaş Cantürk.
Ben de Altuğ Toprak. Ananas firmasının kurucu ortaklarıyız ve aynı zamanda ikimiz de endüstriyel tasarımcıyız. Yaklaşık beş yıldır modüler ve sabit mobilyalar tasarlıyoruz ve üretiyoruz aynı zamanda.
Yaklaşık iki bin on beş yılından beri İzmir'de mobilya tasarlıyor ve üretiyoruz. Bu alanda kendimize tasarım odaklı bir yol açtık ve bu yolda nitelikli mobilya üretimi anlayışıyla genelde masif ağırlıklı mobilyalarla tasarlamayı ve üretmeye devam ediyoruz günümüzde.
Tabii bunu yaparken de günümüzün endüstriyel üretim tekniklerinin aslında aksine bir metot izliyoruz çoğu zaman. Bizim üretimlerimizde, yani tasarımlarımızın haricinde üretimlerimizde aslında önemini kaybetmekte olan el işçiliği çok ciddi bir e, alan kaplıyor.
Temelde firmamızı iki ayrı marka olarak ayırıyoruz. Ananas Design Crafts olan markamızda daha nitelikli ve hareketli mobilyalar, masif mobilyalar üretiyorken Ananas Woodworking markamızda daha kalıcı ve sabit mobilyalar üretiyoruz.
Şu anda aslına bakarsanız Ananas Woodworking alt markasının örnek üretimi olan bir evdeyiz. Alaçatı'da Hacı Memiş Mahallesi'ndeyiz. Ev sahibimizin ihtiyaçları doğrultusunda öncelikle fonksiyonelliği ön planda tutarak ve uzun ömürlülüğü ön planda tutarak tamamen mekana özel tasarlanmış ve üretilmiş mobilyaları hep beraber görebiliriz.
Bu yapı iki yüz seksen metrekarelik bir yapı bodrumu ile beraber. Ben bu evi biraz daha Ananas firmasının özeti gibi kurguluyorum kafamda. Çünkü hem bizim dokunuş yaptığımız sabit mobilyalar var, hem hareketli mobilyalar var yine bizim dokunuşunu yaptığımız.
Bu evi farklı kılan, aynı zamanda mobilyaları da farklı kılan detayların hepsi e, terzi işi olması diyebiliriz. E, hem sabit hem hareketli mobilyaları e, tasarlarken ve üretirken e, aslına bakarsanız başlıca doğal bir malzeme olan masif ahşabı tercih ettik. Bunun dışında e, masif e, ağaç kaplama panel malzemeler de kullanıldı. E, tüm bunları kullanırken iki ana e, ağaç malzemesi var. Bir tanesi masif, e, masif meşe, diğeri ise e, sedir ağacı.
Sedir ağacının bir özelliği var. O da şu, salgıladığı bir esans sayesinde böceklerin mekanlara aslında erişimini de engelliyor. Böylece bu Alaçatı'daki dış mekan, iç mekan birlikte kombine yaşam tarzına, tarzına da uygun bir şekilde mobilyalarımızı aslında kullanmış olduk bu mekanda.
Eve girerken temelde bizi bir kapı karşılar. Bu ev için tasarladığımız kapı aslında diğer Alaçatı evleri gibi kendine özel fakat farklı bir ananas yorumu oldu. Kapıda bulunan kuzuluk detayı ve metal işleri kendi içinde birçok detay barındırıyor. Bu detaylarla beraber kapının kullanım ömrü de aslında uzamış bulunuyor.
Açılır kapanır sistemlerin her bir parçasının aslında özel imalat şeklinde tasarlanmış olması ve kendi içerisinde Alaçatı'nın iklimine ve yaşayış tarzına uygun olarak tüm detayların yeniden ele alınması bizim için ayrı bir deneyim oluşturdu.
Üst kata çıkarken yine bir karşımızda bir kitaplık beliriyor. Bu kitaplık iki farklı malzemenin kullanımıyla tasarlandı ve üretildi. Hem meşe dokusu hem de çok tatlı bir seçilen renkle, mavi tonuyla beraber hem üretimi yapıldı hem de kullanıcının, ev sahibinin ihtiyaçlarını göz önüne alarak bir hacim yaratıldı aslında orada.
Ev sahibinin kullandığı yatak odasında ise aslında Ananas koleksiyonunun içerisinde olan bir parça olan herringbone yatağı kullandık. Ee, yine sağ, sağ tarafta ve sol tarafta biraz normal ölçüler e, dışında yine kullanıcı ihtiyaçları göz önünde bulundurularak tasarlanan e, komodinler var. E, aynı zamanda e, yine buradaki yaşam tarzına eşleşecek biçimde daha hızlı bir şekilde hazırlanıp kullanıcının işte makyaj ihtiyacını karşılayıp dışarıya çıkabilmesi için e, kendi ayna tasarımımızı da e, odanın içerisine ekledik.
Misafir odasında ise lake cilalı M D F paneller kullandık. Tamamen transparan ve rafları gözüken bir biçimde duruyor. Hızlı kullanım veya geçici kullanımlar için tasarlandı ve üretildi. Ve orada binanın aksı, aks duvarına özel bir açıda özel üretim, yerinde üretim bir kademeli yatak başlığı tasarladık. Bunda da yine Alaçatı'da kullanılan lata uygulamasına benzer bir uygulamayı çok sade biçimde kullanmayı tercih ettik.
Bu proje aslında bizim çok önem verdiğimiz ve keyifle bitirdiğimiz projelerden biri. Hem ev sahipleriyle olan ikili diyaloglarımız hem de tasarıma verdikleri değerle ilgili konularda çok sıkı bağlar kurduk kendileriyle.
Ananas çatısı altındaki her iki markanın da e, birlikte kombine bir e, çalışma ortaya koyduğu ve uzun yıllar ev sahibinin ihtiyaçlarını karşılayacak e, bir ev oluştu diyebiliriz.